Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün herkesin dilinde olan bir konuya giriş yapıyoruz. İklim Kanunu. Son zamanlarda bu kanunla ilgili o kadar çok söylenti dolaşıyor ki insan neye inanacağını bilemiyor. Tarımı bitirecekler, sokağa çıkmamızı yasaklayacaklar, küresel güçler Türkiye'yi ele geçirecek. Kulağa korkutucu geliyor değil mi? Ama durun, panik yapmadan önce gelin bu spekülasyonlara tek tek masaya yatıralım ve iklim kanununun aslında ne olduğunu, neyi amaçladığını öğrenelim. Hazırsanız başlıyoruz. Bir de şu anekdotu eklemek isteriz. Biz kesinlikle halkın yanındayız. Herhangi bir şekilde bu videoyu yaparken de birilerinden emir ya da birilerinden kesinlikle bir şeyi dayatıyoruz ve bunu sizin reklamınızı yapmanızı istiyoruz gibi bir düşüncede olmasın. Biz kesinlikle halkın yanındayız, sizlerin yanındayız. Bu sebeple de biz bu kanunu detaylıca inceledik. 2 ve 2,5 gündür diyelim inceledik. Bu süre zarfında da tespitlerimizi size sunmak istedik karşılaştırmalı olarak. Hani bu sebeple de bir de bizim perspektifimizden bakın diyoruz ve başlıyoruz. Önce şu soruya cevap verelim. İklim Kanunu nedir? Neden çıktı? Türkiye 2021'de Paris Anlaşması'nı imzaladı ve 2053'te net sıfır emisyon hedefini koydu. Bu kanun işte o hedefe ulaşmak için bir yol haritası. Temelde sera gazı emisyonlarını azaltmayı, yenilenebilir enerjiyi arttırmayı ve iklim değişikliğinin etkilerine karşı hazırlıklı olmayı amaçlıyor. Mesela fabrikaların karbon salınımı kontrol altına alınacak, güneş ve rüzgar enerjisine destek verecek. Avrupa Birliği'nin karbon vergilerinden korunmak için de emisyon ticaret sistemi gibi araçlar getiriyor bu kanun. Ama sosyal medyada bu kanun öyle bir anlatılıyor ki sanki her şey alt üst olacak. Hadi en popüler söylentilere bakalım ve gerçekleri görelim arkadaşlar. Hani ilk olarak ilk söylenti iklim kanunu tarımı ve hayvancılığı bitirecek. Belki bu da en çok duyduğunuz iddia. İnsanlar diyor ki çiftçilere öyle kurallar getirecekler ki kimse üretim yapamayacak. Peki gerçek ne? Kanuna baktığımızda tam tersine organik tarımı ve gıda güvenliğini destekleyen maddeler var. Çiftçilere çevre dostu yöntemler için teşvikler sunuluyor. Evet, büyük ölçekli. Çevreye zarar veren bazı faaliyetler denetlenecek. Ama bu tarımı yok etmek için değil, daha sürdürülebilir hale getirmek için. Mesela kimyasal gübre kullanımı azaltılıp toprağın verimliliği korunacak. Yani tarım bitecek korkusu abartıdan ibaret. Kanun çiftçiyi desteklemeyi hedefliyor. Tabi uygulama kısmı düzgün yapılırsa.
Gelelim diğer spekülasyona. Bu kanun özgürlüklerimizi kısıtlayacak. Sokağa bile çıkamayacağız. Sosyal medyada bazı kişiler kanunun bireysel hayatımıza karışacağını, hatta hareket özgürlüğümüzü elimizden alacağını söylüyor. Ama işin aslı şu: kanunda böyle bir madde yok. Özellikle de bu maddeyi ben aradım, hatta manalı bir maddedir diye düşünüp tekrar baktım ancak böyle bir maddeye, böyle bir manaya rastlamadım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ben sizden yanayım. İklim Kanunu bireylerin günlük hayatını değil, ekonomik ve çevresel düzenlemelerini hedeflediğini gördüm. Mesela enerji sektörümüz temiz teknolojilere geçiş ya da şehrin altyapısını güçlendirme gibi konularda daha kapsayıcı olduğunu gördüm. Sokağa çıkma yasağı gibi iddialar tamamen temelsiz ve muhtemelen de yanlış anlaşılmalardan kaynaklanıyor. Özgürlüklerimizle ilgili bir tehdit yok. Rahat bir nefes alabilirsiniz arkadaşlar. Yani iklim kanunuyla özgürlüğün kısıtlanmasıyla nasıl bağdaşlaştırıldı onu da anlamış değilim. Çünkü şöyle bir şey var. Zaten bu iklim kanunu Türkiye'de, sadece Türkiye'de uygulanmayacak. Yani sadece ülkemize özel bir kanun değil. Avrupa Birliği ülkelerinin hepsi uygulayacak. İstisnalar olabilir ama hepsi uygulayacak. Şimdi Avrupa Birliği'nde de o zaman özgürlüklerin kısıtlanması söz konusu olabilir mi? Bu Avrupa insanının zaten özgürlüğüne düşkün Avrupa insanının ayaklanması demektir. Tarımın bitirilmesi. Hollanda, özellikle Hollanda'nın tepki vermesi gerekiyor ki Hollanda'nın zaten tarımdan başka büyük bir sermayesi yok. Tarımı yok edecek bir anlaşmaya Hollanda imza atabilir mi arkadaşlar? Bir de bu açıdan düşünelim. Gelelim en çarpıcı söylentiye. İklim Kanunu küresel güçlerin dünyayı kontrol etme oyunu. Bu iddia özellikle uluslararası anlaşmalara şüpheyle yaklaşanlarda oldukça popüler diyelim arkadaşlar. Paris Anlaşması'ndan yola çıkarak yabancılar bize ne yapacağımızı söylüyorlar. Gerçek şu, yani yabancılar bize ne yapacağımızı söylüyorlar diye bir takım nidalarda bulunuyor ama gerçek şu arkadaşlar, iklim kanunu Türkiye'nin kendi hedefleri ve çıkarları doğrultusunda hazırlanmıştır. Yani burada her devletin kendi çıkarları gözetilerek bir nevi uyarlanmıştır. Avrupa Birliği'nin karbon düzenlemelerine uyum sağlamak, ihtiyaçlarımızın zarar görmesini engellemek de oldukça önemli. Ama haklı bir endişe de var. Bunu da anlayabiliyorum. Eğer kanun şeffaf uygulanmazsa ya da halk yeterince bilgilendirilmezse bu tür şüpheler büyüyebilir. Hem de çok büyüyebilir. Hatta ülkemiz bu anlaşmadan çekilebilir. O derece büyüyebilir arkadaşlar. Yine de küresel komplo demek yerine kanunun detaylarını öğrenip eksik yanlarını tartışmak daha mantıklı. Bu da devletimize düşüyor. Yani böyle spekülasyonlar var ve bu spekülasyonlara karşı bir kriz masası oluşturup hatta Haberlerde ya da açık oturumlarda halkı bilinçlendirilmesi gerekiyor. Bu yapılmadığı için spekülasyonlar daha büyük artıyor. Peki bu söylentilerin ötesinde kanun bize ne vaat ediyor? Temiz bir çevre, sağlıklı şehirler, yeni iş imkanları, çiftçilere destek ve daha niceleri. Küçük işletmeler, çiftçiler desteklenmezse bu güzel hedefler kağıt üzerinde kalır. Yani aslında uygulanmazsa bu komplo teorilerinden daha kötü şeyler gelebilir. Hani o sebeple sağlıklı bir şekilde uygulanması gerekiyor ve bu da özellikle enerji tasarrufu, geri dönüşümümüze önem vermek ve çevremizi bilinçlendirmek için bu küçük kendimiz küçük adımlarda atmamız daha sağlıklı olacaktır. Evet arkadaşlar, iklim kanunu hakkında spekülasyonlara ufak bir derleme yapalım dedik. Gördük ki çoğu abartı ve yanlış anlaşılma. Kanun çevremizi ve geleceğimizi koruma yolunda bir adım ama tabii ki de eksiksiz değil. Siz bu söylentiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Söylediğimiz sizi tatmin etti mi? Yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Tekrar söylüyorum. Söylenilen spekülasyonlar iklim maddesi kanununda hiçbiri yer almıyor arkadaşlar. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Yeni gelişmeler için takipte kalın. Bilimsel gelişmeler için de bilimle kalın. Hoşça kalın.